Koç. on sekiz Ocak günü Koç burçları için motivasyon ve enerji yüksek. Sabah saatlerinde biraz dalgın hissetsen de gün ilerledikçe kendini toparlayacaksın. İş hayatında ve günlük sorumluluklarda beklediğin netlik sağlanabilir, uzun süredir ertelediğin konularda adım atabilirsin. Aceleci davranmak yerine planlı hareket etmek avantaj sağlar. Maddi konularda kontrol sende olmalı, gereksiz harcamalardan kaçınmak kazanç sağlar. Aşk hayatında ise açık ve net iletişim ön planda. İçinde biriktirdiğin duyguları doğru kelimelerle ifade etmek ilişkinin sağlamlaşmasını sağlayacak. Akşam saatlerinde kendine vakit ayırmak, sakin bir ortamda dinlenmek ruhunu besleyecek. Boğa. on sekiz Ocak Boğa burçları için güven ve istikrar ön planda. Bugün hayatındaki meseleleri sağlam temellere oturtmak isteyebilirsin. İş hayatında sakin ve kararlı duruşun çevrendekiler tarafından fark ediliyor. Maddi konularda temkinli davranmak önemli. Ani harcamalardan kaçınmak faydalı olur. Aileyle ilgili bir konu gündeme gelebilir ve olgun bir tavır sergilemen gerekebilir. Aşk hayatında ise huzur ve samimiyet ön planda. Abartıdan uzak, içten paylaşımlar ilişkinin bağlarını güçlendirecek. Günün sonunda kendini daha dengeli ve içsel olarak rahatlamış hissedeceksin. İkizler. on sekiz Ocak İkizler burçları için zihinsel hareketlilik ve iletişim yoğun. Bugün birden fazla konu dikkatini çekebilir ve işler aynı anda ilerleyebilir. Önceliklerini belirlemek önemli. İş veya eğitimle ilgili yeni bir bilgi veya gelişme bakış açını genişletebilir ve seni yeni fırsatlara yönlendirebilir. İletişim gücün yüksek, fakat duyduğun her şeye hemen tepki vermemek faydalı. Aşk hayatında ise netlik ön planda. Duygularını açıkça ifade etmek, ilişkinin sağlamlaşmasına yardımcı olacak. Akşam saatlerinde sessiz bir ortamda dinlenmek iyi gelir. Yengeç. on sekiz Ocak Yengeç burçları için duygusal farkındalık ve sezgilerin öne çıktığı bir gün. Bugün iç dünyana dönmek, hislerini ve duygularını daha iyi anlamak isteyebilirsin.
Geçmişten gelen bazı düşünceler kafanı meşgul etse de bu seni güçlendirecek. İş hayatında sezgilerin oldukça güçlü, doğru zamanda doğru hamleyi yapmak avantaj sağlayabilir. Maddi konularda temkinli olmak ve ani risklerden kaçınmak önemli. Aşk hayatında ise anlayış ve şefkat ön planda. Karşındaki kişiye gösterdiğin ilgi ilişkinin bağlarını güçlendirecek. Akşam saatlerinde evde sevdiklerinle vakit geçirmek ruhunu besleyecek. Aslan. on sekiz Ocak Aslan burçları için özgüvenin ve kendini ifade etme isteğinin yüksek olduğu bir gün. Çevrendeki insanlar liderliğini ve kararlılığını fark edebilir. İş hayatında fikirlerini paylaşmaktan çekinmemelisin, doğru zamanda yapılan bir konuşma sana fırsatlar sunabilir. Maddi konularda dengeli ve planlı olmak gerekli. Aşk hayatında ise değerli hissetmek ve ilgi görmek ön planda. Bunu net ama nazik bir şekilde ifade etmek ilişkin için faydalı olur. Akşam saatlerinde küçük bir takdir veya güzel bir söz moralini yükseltecek. Başak. on sekiz Ocak Başak burçları için düzen, planlama ve detaylara odaklanma günü. Bugün yarım kalan işleri tamamlamak ve eksikleri görmek için oldukça uygun. İş hayatında titiz ve disiplinli yaklaşımın sayesinde kontrol sende. Ancak her şeyi mükemmel yapma isteğini biraz azaltmalısın, kendine anlayış göstermek faydalı olur. Sağlıkla ilgili küçük sinyalleri göz ardı etmemelisin. Aşk hayatında ise netlik ve sadelik ön planda. Fazla analiz yapmadan, duygularını akışına bırakmak seni rahatlatacak. Akşam saatleri zihinsel toparlanma ve içsel huzur sağlayacak. Terazi. on sekiz Ocak Terazi burçları için denge ve uyum ön planda. Bugün ilişkilerde orta yolu bulmak senin için önemli olacak. İş hayatında diplomatik yaklaşımın sayesinde sorunlar kolayca çözülebilir. Kararsız kaldığın bir konu netleşmeye başlıyor. Aşk hayatında romantik ve duygusal bir konuşma gündeme gelebilir. Maddi konularda aceleci davranmamak ve uzun vadeli plan yapmak faydalı olacak. Günün sonunda iç huzurunun arttığını ve kendini daha sakin hissettiğini fark edeceksin.
Akrep. on sekiz Ocak Akrep burçları için derin düşünceler ve içsel farkındalık yoğun. Bugün bazı konularda netleşme ve önemli farkındalıklar yaşayabilirsin. İş hayatında gizli kalan bir detay ortaya çıkabilir ve bu avantaj sağlar. Soğukkanlılığını korumak çok önemli. Aşk hayatında duygular yoğun fakat kontrollü olman gereken bir gün. Her şeyi aynı anda paylaşmak yerine doğru zamanı beklemek ilişkin için daha sağlıklı olur. Akşam saatlerinde yalnız kalmak ve düşünmek ruhuna iyi gelecek. Yay. on sekiz Ocak Yay burçları için hareket, motivasyon ve yenilenme enerjisi öne çıkıyor. Bugün geleceğe dair planlar yapmak, yeni hedefler belirlemek için uygun bir zaman. İş veya eğitimle ilgili olumlu bir gelişme moralini yükseltebilir. Aşk hayatında özgürlük ihtiyacın ön planda, bunu açıkça ifade etmek yanlış anlaşılmaları önler. Maddi konularda iyimserliğini korurken gerçekçi olmak önemli. Günün sonunda enerjin yükseliyor ve kendini daha pozitif hissedeceksin. Oğlak. on sekiz Ocak Oğlak burçları için sorumluluk ve disiplin ön planda. Bugün uzun zamandır emek verdiğin bir konuda ilerleme kaydedebilirsin. İş hayatında kararlı ve ciddi tavrın çevrendekilere güven veriyor. Maddi konularda planlı ve dikkatli olmak faydalı. Aşk hayatında duygularını göstermekten çekinmemelisin. Küçük ama samimi bir adım ilişkinin yönünü olumlu etkileyebilir. Akşam saatlerinde kendinle gurur duyacağın farkındalıklar yaşayabilirsin. Kova. on sekiz Ocak Kova burçları için yenilik ve özgür düşünce ön planda. Bugün sıradan kalıpların dışına çıkmak isteyebilirsin. İş hayatında yaratıcı fikirlerin dikkat çekiyor ve destek görebilir. Sosyal çevrenden alacağın bir haber moralini yükseltebilir. Aşk hayatında beklenmedik bir konuşma veya mesaj gündeme gelebilir. Duygularını açık ve net ifade etmek seni rahatlatacak. Günün sonunda kendini daha hafif ve umutlu hissedeceksin. Balık. on sekiz Ocak Balık burçları için duygusal derinlik ve sezgilerin güçlü olduğu bir gün.
Bugün çevrendeki insanların hislerini daha kolay anlayabilirsin. İş hayatında içgüdülerine güvenerek doğru kararlar verebilirsin. Aşk hayatında romantik ve yumuşak bir enerji hakim. Hayal kurmak güzel ama gerçeklerden kopmamaya dikkat etmelisin. Akşam saatlerinde sakin bir ortam, müzik veya film ruhunu dinlendirecek ve sana iyi gelecek.